Ara tatil, okuma güçlüğü yaşayan öğrenciler için hem dinlenme hem de gelişim fırsatları sunar. Ancak bu süreci daha verimli hale getirmek için bazı önerilere dikkat etmek gerekir. Şimdi ara tatilde dikkat edilmesi gereken 5 önemli noktaya bakalım. Ara tatilde öğrencinin okuma süreçlerini geliştirmek için düzenli okuma çalışmaları yapılmalıdır. Günde 15-20 dakika kitap okumak çocuğun okuma hızını ve doğruluğunu artırabilir. Hatalı okuduğu kelimeleri hecelere ayırıp tekrar etmesini sağlamak da bu süreçte oldukça faydalıdır. Ayrıca ebeveynlerin öğrenciye kitap okuması, okuma tecrübesi geliştirmeyi sağlar ve okuma sevgisi kazandırır. Disleksi ile ilişkili hafıza becerilerini geliştirmek için çeşitli oyunlar kullanılabilir. Görsel hafıza kartları, eşleştirme oyunları veya dikkat artırıcı uygulamalar çocuğun ilgisini çekecek şekilde düzenlenebilir. Bu tür egzersizler çocuğun oyun oynarken dikkat becerilerini geliştirmesine katkı sağlar. Market alışverişlerinde ürün isimlerini okuma, yol tabelalarını inceleme veya tariflerdeki malzemeleri sıralama gibi günlük yaşamdan okuma pratikleri de yapılabilir. Bu tür aktiviteler çocuğun öğrendiklerini gerçek yaşamda kullanmasına yardımcı olur ve okuma alışkanlığını pekiştirir. Düzenli fiziksel aktiviteler zihinsel ve bedensel dengeyi sağlar. Özellikle açık hava oyunları çocuğun dikkatini toplamasına ve enerji seviyesini dengelemesine yardımcı olabilir. Hareket öğrenme süreçlerini de olumlu etkileyecektir. Ara tatil öğrenmenin yanı sıra dinlenme ve eğlence için de bir fırsattır. Çocuğun sevdiği aktiviteleri yapması stresini azaltarak motivasyonunu artırır. Özellikle ailece yapılan aktiviteler çocuğun kendini desteklenmiş hissetmesine katkı sağlar. Bu dengeli yaklaşım tatili hem keyifli hem de verimli bir hale getirecektir.